Herkese merhabalar. Bugün birlikte nefis bir kabak çorbası yapacağız. Öncelikle tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyacağız. Ardından 1 yemek kaşığı tereyağımızı tencereye ekleyeceğiz. Soğan ve 2 diş sarımsağımızı ekliyoruz. Bunları biraz çevirdikten sonra 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unun biraz kokusu çıkınca sırasıyla sebzelerimizi tencereye alıyoruz. 2 tane küp küp doğradığımız havuçları, 1 tane orta boy patatesimizi ve 2 tane doğramış olduğumuz kabağımızı tencereye koyup karıştırıyoruz ve 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Daha sonra üzerine 4 bardak su ekliyoruz. Kıvamına göre bir bardak daha sıcak su ekledim ben. Sebzeler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı zerdeçal ekleyip blenderdan geçiriyoruz. Çorbamız sunuma hazırdır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.